Hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük.
Ya do.
Hadi bakkala git ekmek al. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al. Git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. Kardeşim gitsin.
O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük.
Hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük. Hadi bakkala git, hadi bakkala git, hadi bakkala.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük. O da... Hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük.